Efendim merhabalar, selamlar. Konumuz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi. E, pankart açtığı için, siyasi mesajlar paylaştığı için Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden elendiğini biliyoruz. Çünkü UEFA Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde istemiyordu ve oradaki o siyasi paylaşımları, Gazze ağırlıklı siyasi paylaşımları da bunun e, neticesi oldu ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Evet, bu benim görüşüm değil maalesef. Bu müptezel e, filozof gazeteci bozuntusu birisinin görüşü. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden elenmesini orada stadyumda paylaşılan Gazze pankartlarına bağlamak ve bunların siyasi pankartlar olduğu için ve U E F A'nın da bunları istemediği için Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden elendiğini savunabilmek, böyle bir tezi öne sürebilmek gerçekten müptezelliğin zirvesi. Gerçekten artık ondan sonrası yok. Yani Nirvana, Nir, Nirvana'ya ulaşmış durumda. Oysa ki tüm camia, yani başta futbolcular, teknik ekip, yönetim, camia, taraftar, tüm kesimler, tüm kesimler ruhsuz bir oyunun olduğunu, duygusuz, hissiz bir oyun olduğunu, belki belirli doymuşluklar, belirli e, artık e, yani ulaşılmış belirli şeyler, yani buna doymuşluk diyoruz. Bu tükenmişlik sendromu da olabilir. Bunlardan dolayı gerekli oyunu ortaya koyamamış olabilirler. Böyle bir durum olabilir. Yani bunu camia da kabul ediyor. Evet, doğal. Çok daha e, kaliteli bir takım olmasına rağmen elendi. Bunu kabul ediyor herkes. Fakat bu elenmeyi stadyumda paylaşılan Gazze paylaşımları, stadyumda sergilenen Gazze pankartlarına e, bağlamak ve bunun siyasi içerikli bir konu olduğunu savunmak gerçekten müptezelliğin nirvanası. Bu müptezelin savunmasına göre UEFA Galatasaray'ı istemiyor. İstememesinin sebebi de işte bu paylaşımları. Ya böyle bir mantık olabilir mi? Ya böyle bir gerçekten e, yani insan da e, insani duygulardan, özellikle adalet duygusunun, çünkü burada bir tartmanız gerekiyor olaylara. Ahlak duygusunun, vicdan duygusunun, yüksek insani erdemlerin kaybolmaması gerekiyor. Hiçbirimizden bunun kaybolmaması gerekiyor. İşte kaybolduğu zaman bu tür yorumlara arkasına sığınabiliyoruz. Bu tür yorumlar yapabiliyoruz. Yani yapan müptezeller için ben bunu söylüyorum. Oysa ki kabul, kabul edilmesi gerekiyor. Yani oyun anlamında oyunu kazanabilecek iradeyi ortaya koyamadığın için kaybettin. Tamam, şapka çıkarıyoruz biz. Farklı taraftar grupları olarak, farklı takımları tutan taraftarlar olarak orada bir Türk takımının olmasını ve son kalan Galatasaray'ın Galatasaray takımı da olduğu için onun Şampiyonlar Ligi'nde olmasını kesinlikle isterdik. Ülkemize ciddi bir e, döviz girecekti. Bir kulübümüz için bu sonuç itibariyle ülkenin geliri olacaktı. Bu gayet güzel bir şeydi ama maalesef olmadı.
Ya bu arada ben Galatasaray camiasını her yönüyle, teknik ekibini, taraftarlarını, yönetimi ona karar veren kesinlikle tebrik ediyorum. Çünkü Gazze meselesi siyasi bir mesele değildir. İnsani bir meseledir. Zira orada bir savaş yok. Orada bir katliam var. Orada bir soykırım var. Orada insanlar sığınmacılar. Oradan oraya gidiyorlar, oradan oraya gidiyorlar. Laylondan çadırlarda yaşıyorlar bazen. O çadırlar ateşe veriliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu siyasi bir mesele olabilir mi? Yani orada bebekler elli parçaya ayrılmış durumda. Bunun siyaseti neresi? Hangi bebekler siyaseti? Bunu nasıl bağdaştırabiliyoruz? Ya orada bir insani dram var. Orada insan bir katliam var, bir soykırım var ve bizim buna ses çıkarmamız gerekiyorken farklı platformlarda sanatçılarımız, siyasetçilerimiz, ekonomistlerimiz, yazarlarımız, çizerlerimiz, akademisyenlerimiz, tüm hepimiz bir ağızdan bunu yapmamız gerekirken bunu yapmış olan kulüplerimizden bir tanesi e, Şampiyonlar Ligi'nden elendi diyoruz. Çünkü sebebi Gazze paylaşımıydı diyoruz. Yani işte müptezelliğin nirvanası dediğim olay bu. Yani ben bir Fenerbahçeli olarak tebrik ediyorum kesinlikle. Muazzam bir iş ortaya koydular. O paylaşımı yapabilmek gerçekten dünyaya verilen bir mesajdır. En azından kendi tarafını belli etmektir. Nerede durduğunu belli etmektir. Bunu Fenerbahçe'nin de yer yer yapmasını ümit ederim, beklerim. Çünkü burada siyasi bir olay yok. Ya bakın, Avrupa'da, Batı'da, dünyanın farklı yerlerinde, Kuzey Amerika'sından Güney Amerika'sına, Asya'sına, e, Uzak Asya'sına, e, Doğu Asya'sına, Güney Asya'sına, Afrika'sına, Avrupa'sına her yerde inanılmaz şekilde insan öbekleri. Bunun içerisinde siyasetçiler var, akademisyenler var, eğitmenler var, esnafı var, ticaretçisi var, öğrencisi var. Dünyanın her kesiminden, yani içerisinde radikal görüşlüsü olan var, sosyalist görüşlüsü olan var, liberali var, komünisti var, demokrati var, antidemokrati var, faşisti var. Hepsi ama hepsi, hepsi bu insanlık dramını, bu insanlığa karşı yapılan vahşeti, bu insanlığa karşı yapılan soykırımı, katliamı kınıyorlar. Her gün bunu yapıyorlar. Gece gündüz yapıyorlar. Güneşte yapıyorlar, yağmurda yapıyorlar, karda yapıyorlar. Farklı farklı kreatif eylemler ortaya koyuyorlar. Ya bu tamamen insani bir duruştur. İnsan olduğundan utanıyor o şartları, o, o yaşananları görünce ve bunu dışa yansıtıyor bu şekilde. Şimdi biz çıkmışız burada, burada bu anlamda e, bu, bu, bu düşünceli olan, benim söylemem bu düşünceli olan tüm müptezelleridir. Bu sanatçı olabilir, bu siyasetçi olabilir, bu ekonomist olabilir, bu yazar olabilir, bu akademisyen olabilir, bu bir holding sahibi olabilir, bu bir e, çöpçü olabilir, fark etmez. Eğer insani olarak, insani olarak biz burada mazlumun yanında durmuyorsak zaten bizim belirli şeyleri konuşmamıza gerek yok.
Hiçbir şeyi konuşmamıza gerek yok. Çünkü tek başta söylediğim gibi insanlık duygumuzu kaybettiğimizde, ahlak duygusunu kaybettiğimizde, adalet duygusunu kaybettiğimizde, vicdan duygusunu kaybettiğimizde her şeyimizi zaten kaybediyoruz. Temel mesele bunları kaybetmeden ayakta durmaya çalışmak. Galatasaray elenmiştir, bu anlamda üzüldük ama bu insani duruşundan dolayı da tebrik ediyoruz. Tüm bu müptezellere karşı, tüm bu müptezellere karşı tebrik ediyoruz sonuna kadar ve destekliyoruz yap-, yapmış oldukları bu eylemi. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz, katılırsınız, katılmazsınız ama her türlü yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşımlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi beste-, bekle-, bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi bestek-, des-, bekliyorum. Zira algoritmanın bizi daha fazla ön plana çıkarmasını istiyorum. Daha fazla insana sayımızı ulaştırmayı ve daha farklı insanlara da görüşlerimizi iletmeyi istiyorum. Çünkü bu görüşleri belki şu bahsettiğim konuyu bilmeyen binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan var. Ama bizler buna vesile olabiliriz ve bu insanlara bunu ulaştırabiliriz. Sizler de bu anlamda destek olursanız bizi memnun etmiş olursunuz. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.